Değerli arkadaşlar, iyi bayramlar, iyi tatiller, tatil olanlar için, çalışanlar için hayırlı işler dilerim. Ee, uzun zamandır video atmıyordum. Yaklaşık yirmi günü buldu. Hem yeterli motivasyonu bulamadım hem de iş tempom çok yüksekti ama e, Allah'a şükür e, kumarla ilgili herhangi bir e, sorunum oluşmadı. Yani kumar oynama alışkanlığına geri dönmedim. Yani bu hastalığa teslim olmadım. Bugünkü e, genel konum kumardan kaç ya da savaş üzerine olacak. Bu da zaten genel itibariyle psikiyatristlerin önerdiği ya da psikologların önerdiği, psikolojide geçerli olan bir olaydır. Kaç ya da savaş. Bu insan e, fizyolojisinin, zihninin özelliklerinden bir tanesidir. Bir tehlike anında ya oradan kaçarsın ya da onunla savaşırsın. Yani çalılıkların arasından bir aslan çıktığı zaman ya onunla savaşmayı tercih edersin, kaçamayacağını anladığın zaman, ya da kaçmaya çalışırsın. İşte kumar da bize, bize karşı böyle bir tehlike. Kumardan karşı, kumara karşı ya kaçacağız ya savaşacağız. Peki şöyle düşünelim. Kaybedeceğini bile bile savaşa giren tarihteki komutanların sonu ne olmuştur? İstisnalar hariç, Mustafa Kemal Atatürk gibi dahiler hariç, daha kötü şartlarda bile düşmanını mağlup edebilen üstün yetenekli Cengiz gibi, işte e, Timur gibi, Atatürk gibi ünlü komutanlar, Hannibal gibi ünlü komutanlar var tabii ki. Ama e, hayatta e, bu kadar toz pembe değil. Bu savaşların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu güçlü orduların kazanmasıyla olmuştur. Velhasıl konumuza geri dönecek olursak, kumara karşı kazanma ihtimalin var mı? Matematiksel olarak yok. Bunu daha önceki videomda da paylaşmıştım. Psikolojik olarak var mı? Yok. Limit olarak karşındaki kumar sitesinin elindeki para miktarından fazla elinde paran var mı? Yok. Dolayısıyla kazanamayacağını bildiğin bir savaş karşısında yapabileceğin tek şey ondan kaçmaktır. Savaşma güdüsüyle ee, devam edersek kumar bizi alt etmesi yüzde doksan dokuz nokta dokuzdur. Yani yüzde yüzdür aslında da. Bunda bir de bazı poker oyuncuları var. Ee, bu işi yetenekle halledebilen. Belki onlar uzun vadede kazanıyor olabilir. Kimseyi de oraya yönlendirmek istemem. Ee, kimse de, bu da bir yetenek işidir. Ee, kimse de usta pokerci olamaz. Dolayısıyla kaybedeceğin bir savaşa girmek aptallıktan öteye bir şey değildir.
Dolayısıyla elimizdeki fırsatlara baktığımız zaman kumardan kaçmamız en akıllı, mantıklı ve rasyonel harekettir. Şimdi sonsuz kaynaklar içinde olduğunu bildiğimiz karşıdaki kumar sitelerine karşı sizin sınırlı kaynaklarınızla sürekli oynayarak mücadele edebileceğinizi sanıyorsanız devam edin. Ama matematiği ve bilimi gerçek anlamda anlıyorsanız ve bunların gerçek olduğunu ya da hastalandığınız zaman doktora gidiyorsanız, hastalandığınız zaman da kumarı bırakacaksınız. Bu kadar basit. Ee, ya değerli dostlar, yaklaşık dört ayı geride bıraktım. dört ayı da geçti. yüz yirmi dördüncü günüm. Bugün saydım. Ee, dolaba yazdığım e, şeyler üzerine, yazılar üzerine. İyi miyim? Ee, çok iyi değilim. Yani bu kumar illeti daha önce de bahsettiğim gibi sadece e, sizin paranızı alıp götürmüyor. Beyninizdeki belli hormonları da alıp götürüyor. Belli zevk alma e, merkezlerini de elinden alıyor. O kadar adrenalin, o kadar heyecan, o kadar risk yaşıyoruz ki bu yaşadığımız olayların ardından e, normal hayat bize o kadar zevk vermemeye başlıyor. Biraz da kilo aldım, yemeğe verdim kendime, o da kötü. Biraz zayıflamam da gerekiyor bu aralar. Yani normalin üzerine çıktım. Tekrar edersek, e, oynayan arkadaşlarımın durumlarına bakıyorum. E, gayet daha da dibe batmış durumdalar. Kumar oynayan insanların yakın arkadaşları da genelde kumar oynar. Baktığım zaman e, geriye doğru hızla çakılmaya devam ediyorlar. Bir gök taşının dünyaya çarpması gibi çakılıyorlar şu anda dünyaya doğru. Bırakan arkadaşlarım da var benimle beraber. Onlar ise daha iyi durumdayız. Hatta e, bir külüstür de olsa araba alabilecek duruma gelmek üzereyim. E, bana vermiyorlar belki ama eşime veriyorlar. Sonuç itibariyle benim bütün banka şifrelerim, banka kartlarım ve diğer e, parayla ilgili olan her şeyim eşimin kontrolündedir. Hiçbir banka şifrem e, şeyim yoktur. Sadece günlük iki yüz elli liraya yakın bir e, harçlık e, talebim oluyor kendisine. E, sigara, yemek ve yol masrafıdır bu da.
İş hayatı ve maddi sıkıntılar da insanı biraz yoruyor ama zamanla bunlar da daha iyiye gidiyor. Yani bundan dört ay öncesine açıp benim ilk videomu izlerseniz ne kadar karamsar ve intihar eşiğinde olduğumu e, görebilirsiniz. Can sıkıntıları ve boşluklar yok mu? Elbette var. Bunlar bir süre daha devam edecek sanki, ya belki de hayat boyu devam edecek. Belki de genetik olarak bir şanssızlıkla doğduk. Bilmiyorum, babam da depresyona yatkın bir insandı. Bana da geçti muhtemelen. Ben de hep küçüklüğümden beri, ergenliğimden beri depresyon hastalığıyla da mücadele ediyorum aynı zamanda. Belki de bu depresyonu yenmek için e, bu zararlı alışkanlıklar, kumardır, alkol olsun, onlara yöneldim ve e, orada mutluluğu aradım. Ama kumarın çok daha e, tehlikeli olduğunu sizlere tekrar tekrar söyleyebilirim. Biraz kısa bir video olacak. Uzun zamandır video çekmediğim için. Çekmem istediğiniz konular varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Aslında çok fazla izlenebileceğini tahmin ettiğim konular var elimde. Mesela e, kumara düşmüş ünlüler ve onların sözleri ya da mesela borç tablosu yayınlayıp e, onun üzerine konuşmak. Bunlar çok daha fazla izlenecek videolar ama bu işi maddi kaygılarla yapmadığım için e, birazcık da yorum yapan arkadaşlarım var, beğenen arkadaşlarım var. Birazcık da aslında uzaktan da olsa birbirimize destek olduğumuzu hissettiğim için e, çok da kalabalıklaşmak iyi mi olur, kötü mü olur bilmiyorum. E, ama şöyle bir amacım aslında şöyle bir iki yüz üç yüz aboneye ulaşıp canlı yayınlarda vakit geçirmekti. O noktalara gelirsek en azından iyi olabilir. O yüzden dinlediyseniz eğer e, abone olun, yorum yapın, beğenin. E, <laughs> bu konuşmayı hiç kesintisiz yaptım. Sürçülisan ettiysem affola. Tekrardan e, bayramınızı ailenizle birlikte hayırlı ve mutlu geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.